Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size P U B G New State'te klan nasıl kurulur, klandan nasıl çıkılır, klan istekleri nerede gözükülür, klan davetleri nasıl atılır, kısaca klan hakkında her şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi sağ üst köşede üç nokta var. Buraya tıklıyorsunuz. Burada klan kısmı var. Klan kısmına geliyorsunuz. Burada klan listeleri var. Yo, e, klanlara yolladığınız istek listesi var. Yani yolladığınız klanların isimleri burada gözüküyor. Alınan davetler. Size bir klan davet yolluyorsa buradan gözüküyor. Şimdi sağ en altta klan oluştur var. Burada klan adı, klan bilgisi veriyorsunuz. Şimdi klan adı. Ben öylesine Daisy Wick yazayım. Bu arada ayrık yazmıyorsunuz. Birleşik yazacaksınız. Eğer isim korsanız. Klan bilgisi. Buraya da aktif olan yazalım. Öylesine. Okey diyorum. Onay. İsterseniz herkes açık, isterseniz özel bir klan oluşturabilirsiniz. P U B G Mobile'deki gibi elli bin B P istemiyor. Şu an için ücretsiz. Oluştur diyorum. Ben herkese açık yaptım. Şu an hemen klanımız oluşturuldu. Tamamlanan başarılar bir diyor. Yanlışlıkla başarım tamamlamışız. Ona da bir göz atarız. Güncellenecek diyor. Yakında daha fazla klan özelliği gelecek diyor. Şu an için dükkan vesaire gözükmüyor. Şimdi klan ustası diyor. Yani klan lideri Ghostration, yani benim. Klan üyesi elli bölü bir. elli kişi katılabiliyorlarmış. Ve onay yönetimi açık. Yani herkes gelebilir. Klan sloganı aktif olan. Peki bu klan sloganını ve isimlerini nasıl değiştirebiliriz derseniz sağ pardon sol üst köşede yönet kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz. Burada klan adı var. Ve klan bilgileri var. Şu an için klan adına tıkladığımda değiştirilmiyor. Onay, özel ve açık var. İşte klan bilgisini falan düzeltebiliyorsunuz. Şimdi üyeler kısmına gelin. Bu üyeler kısmında gördüğünüz üzere oyuncuların e, listesi gözüküyor. Sağ en altta katılma istekleri var. Eğer sizin klanınıza istek attılarsa. Size davet kısmını sağ en alttan davet ed- diyerek edebilirsiniz. Mexaniki Aze'yi şu an davet ediyorum. Davet gönderildi diyor. Peki ben bu klandan nasıl çıkabilirim? Üyeler kısmında en altta, sağ en altta klandan ayrıl var. Buraya tıklıyorsunuz. Ne diyor? Klanı terk etmek istediğinize emin misiniz? Eğer son üye ayrılırsa klan kaldırılacak. Yani Daisy Week diye bir klan olmayacak. Bu klan ismini başkaları da kullanabilir demeye getiriyor. Ayrıl diyorum ve ayrıldım. Klandan bu kadar basit çıkabilirsiniz. Şimdi biz e, başarımlarımıza bakalım. Yanlışlıkla neyi tamamlamışız? E, genel kısmına geliyoruz. Burada bağlı kısmı var. Ne diyor? Herhangi bir platformda hesap bağla. E, bu neymiş? Bir klan oluştur ya da klana katıl. Tamamdır. E, sonrasında asla yalnız olma. Bir arkadaş ekle. Tamamdır. E, arkadaş nasıl eklenir? Arkadaş nasıl silinir? E, o da yayında. Kanala göz atabilirsiniz. Burası bir tanıtım kanalıdır. Bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, seviliyorsunuz. Yorum yaparken saygılı olmaya özen gösterin. Hepiniz seviliyorsunuz. Bu arada P U B G New State hakkında tüm yeni etkinlikler, bilgiler, taktikler, buglar, başarım görevleri, bütün her şey kanalda olacaktır. Kanala göz atabilirsiniz. Abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Seviliyorsunuz.